Ne olur yardım edin.
Yakacak bir odunumuz bile yok.
Çocuğuma bir ayakkabı bile alamıyorum.
Ben artık dayanamıyorum ve çocuğum aç şu an.
İzmir'de karnı aç uyumaya çalışan ailelerin olduğunu biliyor musunuz? Peki kış soğuğunda terlikleriyle okula gitmek zorunda kalan, ayakkabısı olmayan çocukları? Yaşadığımız ekonomik kriz sebebiyle her geçen gün ülkemizdeki ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın sayısı artıyor. Vatandaşlarımızın yüzde otuzu temel ihtiyaçlarını karşılayamıyor. Yüzde ellisi ise yalnızca barınma ve gıda ihtiyacını karşılayabiliyor. İnsanlar yoksullukla değil, açlıkla mücadele ediyor. İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne başvuru yapan ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın sayısı iki bin on dokuzda iki bin iken bu sayı iki bin yirmi birde beş yüz binin üzerine çıktı ve yükselmeye devam ediyor. Biz zor günler geçiren yurttaşlarımızı yalnız bırakmamak için elimizden geleni yapıyoruz. Hastalıkta, sağlıkta, eğitimde, aile sofralarında yanlarında olmaya çalışıyoruz. İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak son iki buçuk senede başvuruda bulunan ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza destek olmak için beş yüz otuz dört milyon liralık bütçe ayırdık. Yeni yıl bütçemizi sürekli artan başvuru sayısını gözeterek planlıyoruz. Yalnızca belediye üzerinden veya telefonla değil, elli iki mahallemizde yedi dayanışma noktası ve dört mobil aracımızla da vatandaşlarımıza erişiyoruz. On binlerce aileye nakit desteği, gıda paketi ve yakacak yardımı, her gün on bir bin kişilik sıcak yemek, öğrencilerimize bin kişilik sıcak çorba, çocuklarımıza burs ve kırtasiye desteği, süt kuzusu projesiyle taze ve sağlıklı süt, ihtiyaç sahiplerine medikal ürün ve hijyen paketleri ulaştırıyoruz. İşsizliğin ve ekonomik krizin ülkemizi bunalttığı, yoksullaştırdığı bu dönemde ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza destek olmak için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz.